Evet çocuklar. Hadi bakalım. Bunun içinde ne var?
Ne?
Tahmin edeceğiz.
Masa. Masa.
No.
Ah.
No. Gelin bu taraftan tahmin edin. Geçin. Geçin oradan, öbür taraftan bakın bakalım. Evet, ne var? Gel buraya Zeynep, sen de bak, geç şuraya. Şuradan anlayabilirsin belki. Hadi tahmin edin.
Onu şey.
Hadi bakalım. Ne var?
Bebek masası.
<laughs> Bebek masası değil. Zeynep.
Bebek oturuyor mu?
Bebek oturağı mı? O kadar büyük bebek oturağı olmaz herhalde. Bir düşünelim. Hadi bakalım.
Koltuk mu?
Ne var?
Koltuk mu?
Hayır. Bilemediniz. Bir daha bakacağız. Hadi devam edin. Ne varmış? Hadi söyleyin bakalım.
Sehpa.
Ne?
Sehpa mı?
Hayır, sehpa değil tabii ki ya. Hadi bakalım çocuklar.
Sehpa da olabilir baba.
Ne olabilir sizce? Tahmin edin.
Hmm.
Hı?
Balkon için bir şey mi?
Yok, balkon için de bir şey değil.
E, mutfak için mi?
Acaba... Hayır, mutfak için de değil.
Oda için mi?
Uzay mı?
Hayır, oda, oda.
Oda da değil.
<gasps>
Zeren, sen de tahmin et ya. Hiçbir fikrin yok mu?
Bebek odası mı?
Hayır.
Beşik?
Hayır.
Beşik.
İpucu veriyorum.
Hı.
Dışarıda kullanılır.
Şarkıları ne olabilir? Dışarıda kullanılıyor.
Ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Hadi bilin bakalım.
Bisiklet. Bisiklet. <laughs>
Acaba. Acaba bisiklet mi?
Ya.
Peki bakalım. Çok merak ettim ben de.
Hadi hadi.
Şimdi o zaman bakacağız. Evet. Bekleyin çocuklar.
Tamam.
Kenarlarından açıyoruz.
Kutu açıyoruz.
Yaklaşmayın bana.
Oha, uçtu gitti.
Evet. Şuradan açayım, bekleyin. Bakalım.
Uy, elimi çeşme. Peki.
Hı?
Elimi çeşme baba.
Evet, güzel.
Benim değil mi?
Bir Saniye bakalım neymiş. Bekleyin.
Kimin bu bisiklet?
Bekleyin. Oo.
Aa, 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 kimin bu bisiklet?
Çıkarıyoruz. Çıkın oradan. Çıkın bakalım.
Bu kimin? Kimin bu bisiklet?
Bu ilk önce küçük aldığımız bisiklet var ya.
Evet.
O bisiklette öğrenmeyi öğreneceksiniz kullanmayı. Sonra bu bisiklete geçeceksiniz. Nasıl?
Ya ama bana böyle çok küçük geliyor.
Tamam. İlk önce onda ayaklarınız yetişsin, sonra buna, tamam.
Bana daha biraz, bana biraz, hayır ya bu bana biraz küçük geliyor.
İkinizin de yani. O da ikinizin, bu da ikinizin.
Bana orta boyla.
Ne?
Biraz daha büyük olmalı.
Nasıl yani?
Şey, çünkü bana biraz da küçük geliyor.
Tamam.
O bisiklet süremiyor.
Bunda o zaman sana öğreteyim.
Olur.
Hı?
Olur.
Beğendiniz mi?
Evet.
Bunu şimdi kurmam lazım benim. Kurduktan sonra sizinle dışarıda birazcık bisiklet süreriz, değil mi?
Ee, bisiklet sürme videosu yapar mıyız?
Yaparız tabii ki. Ama önemli olan video değil. Ne?
Ne?
Sizin bisiklet kullanmanız, eğlenmeniz.
Ama ben bunu kullanamam ki.
Neden?
Ha, bisikleti kullanmayalım.
Neyi kullanalım?
Scooter. Scooter.
Tamam, kim ne istiyorsa onu kullansın.
Hayır, ya da ben paten kullanacağım.
Kim neyi istiyorsa onu kullansın.
Ben de scooter.
Değil mi Zeren?
Paten hiç de hiç zamanında kullanmam.
Şu, Zeren, ne yapıyorsun kızım? Ne bakıyorsun?
Bu anneme de.
Hı?
Anneme mi bu?
O mu? Benim.
Hı. Hı?
Benim.
Niye senin?
Ben kendim birazcık bisiklet kullanayım diye aldım. Nasıl? Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Hı?
Kırmızılı mavili çok güzel.
Ama tabii ben çok kullanmayacağım için onu size vereceğim.
Sen sen işe gidiyorsun, nasıl kullanacaksın?
Yani size aldım ben onu.
Yani bir de işe gidiyor, nasıl kullanacaksın?
Kendime değil.
İşte bu.
Bu kimin biliyor musunuz? Sizin. Tamam mı?
Koca bisiklet.
Evet.
Koca. Aa, bu ne?
Hangisini?
Şu.
Onlar vites şeyleri kızım.
Aa, bu da zinciri.
Hı hı.
Aa, bu da nereden bileyim ama?
Nereden bildin bakayım?
Çünkü benim küçük bisikletimde de var.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Zinciri.
Zeren oralarla oynama yavrum.
Hatta kança da diyebiliriz. Burası ne?
Kızım orayla oynama.
Baba kança da diyebiliriz.
Zeren.
Baba kança da diyebiliriz.
Efendim. Tamam.
Kança.
Neyine?
Bu.
Bakalım.
Evet, o ne? Ha, buraya pedallarını koyacağız.
Evet, oraya pedalını takacağız çocuklar. Pedalları içinde.
Bir eli de, aa, burayı da koltuğu, bak buraya koltuğu.
Evet, bir de koltuğu yok orada. Bir de ne var? Direksiyonun olduğu yeri takacağız orada.
Evet.
Bunlar birleştirdiğimiz zaman ne olacak?
Bisiklet.
Evet, kullanılacak duruma gelecek.
Ana burada ayağı var.
Bence gayet pratikmiş, değil mi?
Alınmıyor da.
Pratik mi? Güzel mi?
Evet. Çok tatlı.
Beğendik mi?
Tatlı.
Bunu ne zaman kullanırız? Hafta sonu. Tamam.
Hafta sonu ne zaman?
Ben izinli olduğum zaman iki gün sonra.
O, o zaman bana Da tatil oluyor.
Sana da tatil işte. Beraber bunu kurarız.
Bana da tatil.
Sonra aşağıda birazcık kullanırız. Olur mu çocuklar?
Olur.
Zerenciğim, kullanmadan bozmak mı istiyorsun?
Bunlar ya bana da tatil oluyor işte.
Zincirlerle oynanmaz ki güzelim öyle. O zincirleri bozar attırırsın. Onun için oralarla oynama.
Zincir atar bir daha bozulur. Geri vermek zorunda kalırız.
Ben yaptığım zaman ilk önce Zeren'i bindireceğim. Tamam?
Sonra
Sonra seni. Okey. Çünkü Zeren çok merak etmiş.
aa bu kilidi mi?
Hı hı. Kilidi değil. Freni var orada. Vitesi var bir de.
Hı. O yüzden.
Hı hı.
Ya.
Ne diyorsunuz peki bu konuda?
Güzel.
Hadi bisikleti şey yapalım. Ondan sonra slime'a geçeriz. İlk önce bisiklet hakkında birazcık bir bakalım.
İyi tamam.
Tamam çocuklar.
Ama sonra bak slime.
Bakalım bisikletimize. Bisikletimiz iyi yani. iyi görünüyor.
Ee, eğer göremediyseniz buraya.
Şimdi kullanmadık ama sizin için bence ideal yani. Sizin kullanmanız için ideal.
Evet bak şimdi göremeyenler buraya takacağız.
Hı hı. Ka- bisikletin kalınlıklarına da bakıyoruz, teker kalınlıklarına.
Zincir şey.
Yani tekerler çok şey olmasa da güzel güzel.
Hafif gibi ya.
Kalınlığı iyi.
E, aynen.
Ama tekerler biraz şey yani. Olsun, sıkıntı yok.
Ne?
Güzel güzel, sıkıntı yok.
Mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi.
Hı hı. Sizin istediğiniz renklerde aldık. Değil mi?
Siyah da var.
Hı hı.
Ama burada hepsi renk var.
Gel tamam, boş ver orayı, gel.
Evet her renk. Bizim bisikletimizde her renk var. Rengarenk.
Evet.
Koltuğu bile rengarenk.
Çünkü siz öyle seviyorsunuz diye onu da öyle almıştım, değil mi?
Evet ama bana biraz küçük geliyor.
Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? O diğer bisikleti azıcık vidalarını sıkıp Zeren kullanacak.
Nasıl?
Bunun da vidalarını sıkacağım. Bisikleti düzelteceğim. Sen kullanacaksın. Okey?
Ama ben kullanmayı bilmiyorum ki iki tekerli büyük.
Kızım öğretirim.
Ha.
Kullanan nasıl kullanıyor?
Ama ben paten kullanmak istiyorum.
Tamam, paten de kullanırsın. Değil mi?
Ben de ben de bilmiyorum. Hep düşüyorum bundan.
Sıkıntı yok. Hiç kimse bilmiyordu zaten küçükken. Herkes ne yaptı? Yapma öyle.
Ben küçükken biliyordum, öğrenmiştim küçükken bunu.
Öyle. Kimse bilmiyordu ama öğreniyor herkes kullanmayı, değil mi?
Ben sadece dört tekerli sürebiliyorum.
Siz de öğrenebilirsiniz. Sıkıntı yok. İki tekerleği de öğrenirsiniz.
Ben de dört tekerli. Ha bu da iki
Şey yapıyor.
Evet.
tekerli zaten büyük olduğu için.
Hı hı.
Üç, dört, beş. Beş teker yok ki, dört teker.
Kaç teker çocuklar?
İki.
Evet.
İki.
Evet, bravo.
Elime bak. Ben söyledim diye. Bak.
Ne o?
Üç.
Kaç o? Zeren.
Üç. Üç.
Zeren söyleyecek.
Spiderman.
Zeren.
Bana bakın. Spiderman. Artık sahneye geçebilir miyiz?
Şu anda değil. Bisikleti bitiriyoruz. Ondan sonra ona geçiyoruz, tamam.
Ya.
Zerenciğim, iki gün sonra kullanacağız. Bir şey diyor musun? Peki videonu, videonun sonuna doğru geliyoruz. Bir şey de söylemek ister misiniz izleyenlere?
Evet. Kanalımıza bir abone olmayı unutmayın.
Sizi abone olup da devamlı izlesinler, değil mi?
Evet.
Zeren sen ne diyorsun?
Kapının abone olmayı, Kapınızı.
Neyinize? Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Bak, Zeren'in kapanına abone olmayı unutmayın.
Kapanını.
Zeren sen söyle.
Kapının anlamına.
Öyle değil. Bak.
Kapının anlamına. Kapanı.
Sen söyle bakayım Zeynep.
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zeren.
Kanalımıza onu o kapıyı unutmayın. Ah, kapıyı unutmayın.
Neyi, neyi unutmasınlar?
<laughs>
<laughs> Neyi unutmasınlar?
Kanalımızı unutmayın.
Hayır, öyle değil. Kanalımıza abone olun. Bizi bol bol izleyin. Biz her gün sizlerle olmaya çalışacağız.
Spider! Bana bakın, bana bakın, bana bakın. Spider!
Evet, Spider Zeynep ve Batman Zeren.
Ben, hayır, ben Batman olacağım. Ben Batman.